Arkadaşlar bugün Skywars videosu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, yanımda Ömer ve Arda var. Merhabalar beyler.
Selam.
Arkadaşlar işte bakın bende ne var? SK rozeti. Neyse hadi başlayalım o zaman. Daha maçın bitmesini bekleyeceğiz. 2 kişi kaldı zaten. 16 saniye var. Ben bir VIP'ye gidip bütün iksirleri alacağım.
Al keke.
Neyse aldım. Arkadaşlar bu sefer Ömer'le çekeyim dedim işte. Zaten burada Ömer var. Birkaç gün ya da birkaç video sonra Minecraft videosu da gelecek. Değil mi abi? Değil mi arkadaşlar?
Aynen aynen. Başlıyor.
Minecraft son oyuncu oynayacağız. Bed Wars yani. Bed Wars eğlenceli.
Hadi bak. Şimdi siz direkt VS'ye başlıyor musunuz?
Evet. Bu arada ben iksirleri içmeyi unuttum. Heh. Tam burada kim var? Biraz pingim var arkadaşlar. Özür dilerim.
Bak benim de var.
O bu da Prospect'li. Bu da Prospect'li. Bot.
Ya bot abi.
<laughs> Aynen aynen.
Hayatta.
Neyse gel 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 gel.
Oyundan hatta.
Oha!
Hayır, gerçek hayat.
Beyler adamın pingi çok fazla. Adamın pingi inanılmaz fazla. Oha! Arkadaşlar hile değil bu arada, adamın çok adam çok kasa.
Aa gittim lan ben.
Arkadaşlar adam çok kasan bir telefonda oynadığı için havada kaldı. Pingi çok var diyeceğim, adam kendisi düştü. Arkadaşlar adam hile değil yani. Hop. Abi ben oradan oraya atlayamam, dur.
Keke pingin mi var?
Tamam, evet kanka biraz.
E hadi savaşın.
Hayır hayır, daha iki kişi daha var.
He tamam.
Arkadaşlar bu arada bizim oynadığımız Minecraft çok farklı, son oyuncu. Ona gireceğiz. Modlu survival da yapabiliriz. Belli değil. Bak bak bak. Abi adam hala havada duruyor. Çok garip ya. Arda sen adamı bul öldür bak. Ben şu adamı öldürmeye çalışıyorum.
Arkanızda adam var he. Bak yürüyor.
Ya.
Hadi hadi.
Adam düşmüyor lan.
Arda gel KK bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar şaka yapıyor. Siz rahat olun. Beyler bir konuşsanıza sesinizin testine bakacağım.
İyi mi sesin?
Aynen iyi tamam iyi. Bu arada video kaç dakika olmuş? 3 dakika. Arkadaşlar 7 dakika ya da bu boş ver söylemeyeyim ya.
Güzel gidiyor mu?
Güzel geliyor da
Geliyor.
adam bir dakika. Ha, adam düştü arkadaşlar. Pingi yerine geldi galiba. Düştü mü beyler adam?
Oğlum Bacon'a.
Adam düştü değil mi? Aynen. Düşmüş. Lan!
Aa hile var, hile var. As 1 2 3 As 2020 hile.
Arkadaşlar bu hile hep denk geliyorum zaten. Bot.
Keke bence intihar et.
Ya oğlum ya bot tahta kılıcı var adamın. Niye intihar edeyim? Lan.
Kaçar.
Gel lan buraya. Abi.
O helal. Öyle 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 yavaş yavaş.
Arkadaşlar altımı kazmaya çalışıyor ama ben kaçabiliyorum. Gel. Gel aslan parçası. Gel. Korkak.
İğrenç oğlum Mega VIP'nin zırhı öldürürsün.
Arkadaşlar bu arada Frost Pekin zırhı bütün zırhlardan daha güçlü, haberiniz olsun.
En güçlü pek de Frostback.
Aynen. Arkadaşlar adam hile.
Ama en En havalısı da X-Max nedense. Ya Arda.
Arkadaşlar bu çok korkak biri.
Ok atarsan zırt diye öldürürsün oğlum.
Hadi.
Ben hep ok atarak öldürüyorum uçan hilelere.
Ok atmak çok zor ama ya. Oha bu başka biri. Beyler It is fly diye reportlasanız ha. It is fly diye.
Keke
It is.
keşke dünyada it supply diye bir laf olsa. Neyse hadi reportluyorum.
Kas altımı hadi kas kas.
Chatting Exploring değil mi?
Gel lan gel gel gel.
Hadi bakayım ben reportladım.
Abi adam yok ki. Çok saçma ya. Neyse arkadaşlar süre biterek kazandık. Neyse yapacak bir şey yok artık. Adam çünkü hileydi.
Bir şey olmaz oğlum. Arda 300 bin olmuşsun lan, yeni fark ettim. Hadi lan 500 bin olayım.
Arkadaşlar bu arada yeni arkadaşının ismini diye soracaksanız Ömercan Kurtuluş. Aynen.
Ya oğlum sen.
<laughs> Arkadaşlar siz boş verin onları.
Soyadını söyleseydin keşke.
Videoyu kapatayım mı lan?
Hayır.
Şaka şaka arkadaşlar. Niye kapatayım videoyu? İç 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 iç. Tamam bunu da iç.
Arkadaşlar normalde ping olmadığı zaman arkadaşlar bir de bu video programından çekmek daha iyi.
Kim var he?
Çünkü şu oluyor, kasmıyor. Çok az kasıyor diyeceğim. 3 kişi team olmuş. Müthiş. Ay müthiş. Omar Pro adamın adı Omar. <laughs> Lan biz de 3 kişiyiz. Biz de 3 kişiyiz. Beyler dalın dalın. Bot zaten.
Kimi kestim?
<laughs> Da bu da.
Oo!
Arkadaşlar hepsi GG. Bu arada canımı göremiyorum. Canım kaç beyler, ben canımı göremiyorum. Ha tamam. Görünüyor görünüyor. <laughs> Kendi düştü ya. Neyse ben arkadaşlar bu can doldurucu mavi olan hız verici, beyaz olan jump bayağı hızlı zıplatıyor.
İki kat hızlı. Ay iki kat daha yüksek. Yalnız ben çıkıp tekrar giriyorum, pingim feci.
Tamam arkadaşlar çıkıp tekrar girmekte sıkıntı yok. Yani rahat olun. Aa ben şu chat'i kapatayım ya. Çok kötü şeyler yazıyorlar. Beyler ben bu arada chat'i kapatıyorum. Bir şey yazmak isteyen Microsoft'tan yazsın.
He, yok. Aa maç başlıyor mu?
Kanka alamadım iksirleri.
Aa pingim daha da fazla oldu.
Kanka o internetten dolayı.
Ay KK.
Omar. Omar.
<laughs> Keke senin pingin var mı?
Omar. Omar. Benim pingim kaçmış hemen bakayım. Hangi tuştu?
F5.
F5 değildi sanki.
Ben F5.
Beyler F8'e basmıyorum. Pardon F9'a. Arkadaşlar F9'a basarsam video kapanıyor. İstemiyorum abi. Neyse burada dursun. Ya da isteyeyim ya. Bir ses ne kadar geliyor onu gör. Arkadaşlar düşerek öldü. Ama adamın da heyalı vardı. İyi ki düşerek ölmüş. Arkadaşlar heyal can vereceksin demek. 3 kişi.
Şimdi Arda Teke sen öldün mü? He?
İnşallah ölmemiştir Arda. Arda öldü mü?
Neden?
Arda galiba öldü mü kanka? Arda.
Neden düştü?
Oo, Ömer bir kişi daha var kanka.
Arkadaşlar adam ağacın içinde olduğu zaman kimse, izleyiciler de göremiyor.
Evet, öldü adam.
Aynen ya, bot. Abi
Yalnız X-Max peki var ve hiç de bot değil. İyi oynuyor. Ama kız olduğuna göre bot.
nereden?
Ama öldüm.
Harbiden mi?
Öldüm.
Altını kazıyor, altını. Yer miyim ya abi?
Ben sadece Sihir alacağım.
Arkadaşlar altımı kazıyor, merak etmeyin, hiçbir şey yapamaz.
Peki ok at öl.
Öleceğim mi? Kanka adama ok atıyorum. Ha, tamam.
Hileysiz. Reportlayalım. Değil be hile.
Adam okla ölecek. Okla öldü.
Öldü bile.
Noob.
Bot, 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 bot. Altın kazdı şansa bala. Aa, ok diyeyim.
Arkadaşlar bir maç daha kazandık. Ben size demiştim. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler video izlemek isteyenlere.